Lütfen grubunuzu çekin.
Konuşmayı bilen biri gelsin karşıma benim ya.
Bir saniye, tamam.
Konuşmayı bilen biri gelsin.
Grubunuza müdahale edin lütfen efendim. Bakın bak tarlayı yakmaya başladınız.
Öldürdüğünüz insanlarmış.
Tamam. Tarlayı yakıyorsunuz bakın lütfen. Müdahale edin. Tamam başkan. Müdahalenize edin. İçişleri Bakanlığı'nın tamam. İçişleri Bakanlığı'nın kararı var.
Bana konuşmayı bilen biri gelsin.
Bir saniye. Tamam ben konuşuyorum.
Terbiyesizlerle konuşamam ben.
Hayır bir saniye.
Ayıp ya.
Siz de lütfen konuş. Üslubunuza dikkat edin. İçişleri Bakanlığı kararı var. Biz arkadaşlara verdik. Okudular bunu.
Sen hangi yetkiyle çekiyorsun gözün? Amirini çek, beni çekemezsin. Amirini çek. Hadi bak.
Herkesi çekiyor. Daha fazla tartışmaya didişmeye gerek yok.
Çekin.
Siz de çekmeyin o zaman.
Çağırın bizim kameralar da gelsin. Çekin bakın. Hadi.
İçişleri Bakanlığı'nın gidişin engellenmesi yönünde talimatı var.
Şunları bir çek önce. Şunları bir göreyim. Bize katil diyen adam öldürdünüz diyeni. Şunu, şu beyazlı vardı. Şunları çek. Görelim onları. Evet.
Hiçbir şey güvenmiyorum.
Ay sen Tamam vekilim.
Tamam. Size göstermiş olduğumuz genelgeye güveniyoruz hanımefendi.
El kol hareketiyle konuşma.
Yürüme tamam. Şeye gerek yok. Bir saniye gelin. Tamam üzerine yürüme.
Bak sen emniyet görevlisisin be.
Tamam normal konuşalım. Tamam. Tamam. Ben size izah etmeye geldim.
El kol hareketiyle konuşma.
Bakın siz bize küfürlü konuşmayın.
Sen izah etmeden gaz su sıkmaya başladın. Taş atıyorsunuz ya. İnsanların kafasına gaz sıkıyorsunuz ya.
Bir saniye. Bir saniye vekilim konuşacak mısınız?
Şimdi bakın İçişleri Bakanlığı Ceylanpınar'da miting yasak yapılmasını yasakladı. Dünden beri bakanlarla görüşüyoruz. Adalet Bakanı'yla, İçişleri Bakanı'yla görüşüyoruz.
Tamam. Şu genelge şeyi verir misin? İçişleri Bakanlığı.
Müsaade edin, genelgeye geç.
Tamam.
Arkadaşlarımız yüz yüze görüştü, telefonla görüşüldü. Şimdi orada belli bir kitlenin toplanıp açıklama yapmasına en azından ben engel olmayacağız. Fakat burada daha konuşuluyor. Arkadaşlarım gidiyor, geliyor, ne olacak, konuşalım, tartışalım, nasıl çözeceğiz diye. Biz daha bekliyoruz, daha bakanlıkla geliyor. Su sıkmaya başladı. Taş atıldı mı? Yok. Hakaret edildi mi?
Şimdi o defalarca ikaz edildi.
Yok. Yolu kapattınız diyor. Bakın yolu burada insanlar kapalı.
Selahattin Bey bir saniye.
Niçin kapalı?
Yol kapatıldı. Defalarca ikaz edildi. Hatta biz belediye başkanıyla, il başkanıyla genelge sizinle görüşeceklerini söyledi.
Genel başkanlar burada, milletvekilleri burada ya.
Ne oldu arada? Kapatıldı. Artık yürümeye başladı.
Hayır öyle bir şey olmadı ya. Ben öyle bir şey yapmadım. İnsanları biz orada durdurduk ya.
Biz size biraz anlattık.
Başkanı burada, bizler buradayız.
Biz zaten Selahattin Bey'le görüşelim diye.
Siz böyle yapıyorsunuz ona.
E ne oldu? Nasıl görüşeceğiz?
Siz o zaman halka ne yapıyorsunuz ya?
Ya bu yapılır mı ya?
Lütfen efendim.
Ne alakası var ya?
Nasıl slogan atıyorlar mı?
Slogana gaz su mu sıkacağız? Nasıl olacak?
Slogan atıyor, yürüyor, kapatıyor, ikaza rağmen açmıyor.
Ne oldu? Gösteri mi oldu burada?
Ya tabii ki yaşanan hoş bir şey değil ama yani gördünüz, bakın bütün araçları
Hayır, siz yaptınız. Değilse diyalog yapın. Bu ayıp bir şey ya.
Siz emir veriyorsunuz.
darmadağın ettiler. Gördünüz taşladık nasıl?
Emri veren sizsiniz. Karşınızda saf insanlar yok. Siz veriyorsunuz.
Biraz önce biz size İçişleri Bakanlığı'nın bu konuda kararı söyledik değil mi?
İzah ettiniz, ne oluyor? Konuşma devam ediyor değil mi?
Tamam da siz müdahale etmek için gerekçe arıyorsunuz, olmaz. Müdahale etmek için gerekçe aramışsınız mesela. Diyalogla çözmek isteseniz konuşun. Tabii konuşmayı bilen adam olacak önce. Bu emniyet amiri gibi adamlar olmaz ya.
Ya zaten 10 tane arabanın camı kırdı.
Arkadaşlar. Tabii canım. Niye yaptınız?
Yakasa gelemiyorlar arabalar.